Siyah ekmeği vereyim mi?
Abimden haber olan var mı?
Esma Hanım. Adem geldi, arabası girdi.
Abi dur abi, tek başına nereye gidiyorsun? Bekle abi.
Hayır, hayır! O buraya gelecek. İki ay bekledik, biraz daha bekleyeceğiz.
Ne?
Öyle kapısında bir saniyede bitip de ondan korktuğumuzu düşünmesini istemiyorum.
Anne haddini bildirmeye gideceğiz. Hoş geldine değil.
Zaten onun istediği bizim sinirimizi bozmak. Öyle davulla zurnayla Bursa'ya reklam olarak çözmeyeceğiz bu işi.
Onun da var ya buraya gelmeye gözü yemiyor. Belli.
Eninde sonunda gelecek. Geldiğinde de avukatıyla eve gelmesini söyleyeceksin. Kendi kalemizde, kendi kabulümüzle görüşeceğiz.
Madem dalmıyoruz, ben okula kaçıyorum o zaman.
Git oğlum git. Dalacağız da o gün bugün değil git. Ben de işe gidiyorum yoksa burada kalırsam gitmeden duramayacağım.
Ben geçireyim seni.
Anne, dün avukatın ofisinden çıktığımızdan beri hiç konuşmadın. Yani Adem gelmese hiç konuşmayacaktın herhalde. Ne oluyor?
Ben Adem'in avukatını tanıyorum.
Kimmiş? Nereden?
Babamın yanında yetişen Garip Selimer.
Şu dedemle bir şey yapan meşhur garip mi? E bu iyi bir haber değil mi anne? Sen onun dedemin onu sevdiğini, eğitimde destek olduğunu söyledin. Niye bu kadar içerledin?
Bence bu katiyen bir tesadüf olamaz çünkü. Garip'in niyeti iyi olsaydı bize davayı almadan önce sorardı. Hadi sormadı. En azından şimdiye kadar haber verirdi.
E annenin niyeti ne olabilir ki?
Bilmiyorum. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Eninde sonunda bize ulaşacaklar.
Anne ben gidiyorum o zaman. İstanbul'da trafiğe kalmadan.
İstanbul'da ne işin var?
Oo. İşte, iş anne iş. Gideyim, bir şey vermem gerek. O zaman görüşürüz.
Güle güle.
Hoşça kal.
Güle güle.
Anne, bugün demiştin ya Faruk amca kaçta gelecekti?
Bilmiyorum. Söylemedi demiştim.
E bir arayıp sorsana. Bunu yanıma alayım mı yoksa evde mi bırakayım?
Sen bitirdin mi hediyesini? Ver bakayım. <laughs> Bu kıvırcık sensin, bu da Faruk herhalde.
Hı hı. Bu da sen.
E siz gezegendesiniz, ben niye roketteyim bakalım?
Çünkü gezegeni biz ikimiz keşfetmişiz. Sana da sürpriz yapacakmışız.
Hı.
Gezegenin adını da Begüm koymuşuz.
Ay siz gezegene Begüm adını verdiniz.
Hı hı.
Benim adıma bir gezegen var. Teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel olmuş, eline sağlık. İstersen evde kalsın, geldiğinde verirsin, olur mu?
Tamam.
Bir şey daha soracağım. Biz niye uzaydayız?
Çünkü başka bir gezegen olunca Faruk amcanın babam olduğunu hayal edebilirim.
O imzalar atılmadan kimse bir yere gidemez Sibel. Ya yıllık iznimi kullandım diyen adama imza almadan nasıl çıkış veriyorsunuz?
Hoş geldiniz Burcu Hanım.
Tamam bul o zaman adamı. Yüz defa uyardım seni ben ya. Pes. Tamam, tamam bul hadi adamı. Kapat, kapat telefonu. Osman Bey.
Evet.
Merhaba ben Burcu.
Merhaba.
Bahar'ın kuzeniyim. Bahar'ın davaya girmesi gerekti, gelemedi. Telefonunuzu bana verdi. Şöyle size ileteyim.
Teşekkür ederim, ben de şöyle vereyim. Zahmet verdim size de, kusura bakmayın.
Teşekkürler. Yok Bahar sakarlıklarıyla ünlü zaten. O yüzden ben alıştım yani, zahmet olmadı. Teşekkürler. Alo Nedim Bey.
İyi günler.
Babam çıktı mı ofisten? Böyle bir saçmalığı nasıl yapabiliyorsun ya? Allah aşkına kaç yıllık avukatsın sen ya? <coughs>
İyi misiniz? Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin, sakin olun. Ee, sakin. Sakin. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle. Tamam, sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin ol. Tut, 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 tut. Sakin ol. Bırak yavaş yavaş. Nefes al. Nefes al. Nefes al.
Teşekkür ederim. Siz de aynı dertte.
Müzdaribim. Evet.
Adı daha yeni oldu. Alışamadım. Evde unutmuşum inhaler'ı.
Geçmiş olsun. Alışmak da kolay değil. Ben şunları toplayayım.
Ben toplarım lütfen.
Bazen yardım almak iyidir. Siz hayatınızda pek yapmıyorsunuz bunu galiba.
Günün sonunda bir şekilde işler bana kalıyor. Hayat.
İyisiniz değil mi?
Hı? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Tekrar teşekkürler.
Gel.
Hanımım, Mustafa aradı. Faruk Bey'imi havaalanından almaya gitmiş.
<laughs> O kadın?
Bilmiyorum, bir şey söylemedi. Ama eve geliyormuş.
Mustafa'yı ara hemen söyle. Aldıktan sonra bana mesaj atsın. Hemen haber versin. O musibetin de gelip gelmediğini.
Günaydın efendim. Günaydın efendim.
Günaydın Garip Bey.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. üç yüz seksen ikinci madde üzerinden yürüyeceğiz. Orada çok güzel bir açık var. Onun üzerine... Sibel'cim ben de seni özledim ama ben çağırınca konuşacağız.
Affedersiniz, iki gün şey olunca.
Garip Bey.
Savunma...
Garip Bey, bir eksik evrak için... E...
Ayça, ben seni çağıracağım. Bir saat sonra. Bak, gömleğinde leke var. Ha, savunmayı ona göre hazırlasınlar. Gün sonunda raporu ver. Kahvemi şimdi alabilirim. Aytürk davasında yeni tanıklar dinlensin. Burhan Bey'in dosyasını Erkan takip etsin.
Biz beraber çıkmamış mıydık abi ya? Niye bu kadar geciktin? Ne oldu?
Kadının birini Süreyya'ya benzetip peşine takıldım. Neyse boş ver şimdi, avukat geldi mi?
Yoldadır. Madem öyle, sinirlerini biraz daha bozmak için sana bir malzeme daha vereyim. Gel. Ne oldu?
Fikret Bey bunlar size geldi.
Ailecek davetiye göndermiş. Mahalle davetliyiz yani. Ya ne diyorsun? Sence böyle zeytin dalı uzatmaya falan mı çalışıyor?
Bu adam itmeyeceği dala hiçbirimizi çekmez. Okuması zor psikopat herifin teki bu. Kim bilir neyin peşinde.
E, gitmeyelim mi?
Tam tersi. Eğer böyle bir düşmanın varsa her zaman en yakında olmakta fayda var. Mutlaka gideceğiz.
Tamam. Ha bu arada akşam Ziyalarla yemek var. Hani yeni şirketin kuruluş şerefine. Hem böyle ufak tefek pürüzleri konuşuruz. Ve sahalara döndüğünüze göre herhalde yemeğe de gelirsiniz değil mi Faruk Bey?
Tam tahmin ettiğim gibi Esma tipik Boran kibrine yakışır bir tavır sergiledi.
<laughs> Hmm. Ben de o kibri bildiğini tahmin ettiğim için seni buldum.
Sahi sen beni nasıl buldun?
Vallahi e, <clears throat> annem sizi bir şekilde biliyormuş. E, ben de bu ailenin bu kadar emek verdiği kişi kimdir diye bir merakla düştüm peşine. E, <laughs> buradasınız. İyi ki de düşmüşüm. Senden daha iyisini bulamazdım. Ee, neyse, e, şeyi çok merak ediyorum. Nasıl oldu sevgili kardeşim Faruk'un tepkisi? Ilık oldu mu sevgili kardeşim?
Avukatlarıyla konuşup geri dönecekler. Tabii en iyi bildikleri şey paraya yüklenmek. Esma'nın Boran soyadına biçemeyeceği pahı yoktur.
Hı hı.
Güzel. E güzel. Düğüne kadar biraz ölçüp bilsinler bakalım. Biz de o zamana kadar hmm, ılımlı görünmeye devam edelim. Sevgili büyük ailemin düğünüme gelmesini çok istiyorum.
<clears throat> Ben bu dava için dosyalarımı dağıttım. Bazı müvekkillerimle ters düştüm. Bunu sen yarı yolda karar değiştiresin diye yapmadım. Şimdiden altını çizelim. Eğer niyetin daha büyük bir lokma koparmaksa bu işten vazgeçelim.
Ben kırk yıl Boranların önüme attığı kemiği dişlemek için beklemedim. Bırak şimdi sevgili babalarının beni gömdüğü karanlığa gömümü izlemeye devam etsinler. Bütün spotlar üzerime çevrildiğinde yüzlerindeki şaşkınlığı izlemenin bedeli paha biçilmez.
Bir gün önce söylüyorum sana. O kadını arama diyorum, Faruk'u caydır diyorum. Ertesi gün haber bile vermeden Fırat'lara kovalamacaya gidiyorsun.
Evet.
Sen beni hiçe mi sayıyorsun Akif?
Haşa. Öyle bir şey olabilir mi Esma Hanımcığım? Bakın şimdi çok kısa izah edeyim. Faruk geldi rüzgar gibi. Ama nasıl biliyor musunuz? Dedi ben dedi Süreyya'yı buldum dedi. Ben gidiyorum sen çabuk biletleri al falan. Ben yapma etme al falan diyemeden şok. Bu valizini şıpıdanak hazırlandı, hazırladı. Havaalanının yolunu tuttu bile.
E haber verebilirdin.
Esma Hanımcığım ama yapmayın yani. Siz Faruk'u daha iyi biliyorsunuz. Deli fişek bu oğlan. Hayır yani zaten malumunuz vizelerimiz de hazırdı. Ben şimdi orada ne deseydim yani nasıl oyalasaydım. Baktım açıp da kollarımı gitme diyemiyorum. Ben de sakince yanı başına takıldım bunun. Sağduyunun sesi olarak vır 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 başının etini yedim. Tabii çok ters dedi, çok köpürdü, neler neler rezillik. Ama ben hiç yılmadım. Çaktırmadan hep bunların nasıl bir arada olamayacaklarını anlattım durdum.
Hı. Şimdi de ben ayırdım onları diyeceksin değil mi?
Esma Hanımcığım bakın siz bana inanmıyorsunuz ama...
Evet.
Faruk gerçeği idrak etsin diye ben orada kırk takla attım. Yemin ediyorum siz, bakın samimi söylüyorum. Hayır Faruk bu kadar çabuk kabule geldiyse benim bu algı operasyonumun etkisi büyük. Çaktırmadan sessiz sessiz ince ince beynini yıkadım durdum. Yemin ediyorum.
Sonuç benim istediğim gibi olduğu için şu anda ucuz kurtuldun, haberin olsun.
Şimdi başka bir şey araştırmanı istiyorum. Adem'in avukatı.
Evet.
Evli mi? Çoluğu çocuğu var mı? Gizlisi saklısı, çürüğü çarığı ne varsa hepsini topla.
Hı.
Ama aramızda.
Tabii. De Esma Hanım, ne işimize yarayacak bu bilgiler?
E, savaşa giriyoruz yani, bir açığını bulursak geri adım attırmamız kolay olur.
Tabii.
Oo Osman, hoş geldin abi.
Adem ne haber?
İyiyim ya, sağ ol. Seni gördük daha iyi olduk be abi.
Eyvallah.
Ha senin siparişler hazırdı ya, ben onları vereyim sana.
Olur.
Osman.
Geldim.
Kitaplar hazır abi.
Bunlar mı?
Aynen abi, hepsi içinde.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol.
Aa.
Önce bunu okuman lazım.
Senin ne işin var burada?
E burada yaşıyorum ben asıl. Sen ne yapıyorsun burada?
Ha, ben babamı bekliyorum ya, öyle oyalanayım dedim.
Öyle oyalanacak bir vaktim var gibi durmuyordu ama.
Bugün iki saat çaldım kendim için. Kitabı okumamıştım.
Ee, başlamak için iyi zaman. Eylül. İyi kitap.
Ha. Sağ ol.
Rica ederim. O zaman iyi günler.
E, insan şehrine gelmiş birini bir kahve ikram eder herhalde.
Ya ben öyle vakitsizlikten müzdarip birini şimdi kendine ayırdığı iki saati çalmak... Öyle düşüncesiz biri değilim yani.
Bir kahve için vakit ayırabilirim sanki.
Olur. Olur.
Pardon. Efendim? Ee, çarşıdayım babacığım. Tamam, çıkıyorum şimdi. Görüşürüz. Çok pardon ya. Böyle kahve lafını da ben ortaya attım ama gitmem lazım. Borcum olsun. Zaten babam sık sık gelecek. Bakarsın peşine takılırım. Numaranı falan alayım mı?
Olur.
Hoş geldin. Abi siz ne yaptınız ya? Adem'le mi anlaştınız böyle? İkiniz de aynı anda ortadan kaybolup aynı anda ortaya çıkıyorsunuz. Ofise geldi bugün.
Ne cehennemdeymiş?
Ne dedi o gereksiz gene abi?
İşleri varmış. Orta yol bulmak istediğini söyledi. Ilımlı konuştu. Avukatım sizi arayacak dedi. Düğün davetiyesi verdi.
Aradı mı? Avukat demiştin, aradı mı?
Ha yok, sekreteri aradı. Yarın için randevu istedi. Ben de evin adresini verdim. Gelsin burada konuşalım dedim.
Bu saate kadar neden düşünmemiş?
Yurt dışındaymış. Avukat da adli tatilde diye aramamışmış falan. Neyse yarın avukat gelsin. Bir anlaşma zemini buluruz.
Boşuna heveslenmeyin.
Niye ki?
Çünkü...
Faruk amca!
Vay yakışıklı!
İyi akşamlar.
Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Aslan parçası.
Erken mi geldik?
Yo yo yo, tam vaktinde geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Nedir bu?
Ne kadar da özlemişler birbirlerini.
Gel, gel şöyle.
Oğlum bir oyuncaktan önce biz de özledik mi? Gelsene ya bir sarılalım. <laughs> Oh. Hadi bak koş Esma teyzenin de bir öp.
Gel, gel buraya.
Ya açalım.
Neymiş bakalım bu?
Yemek hazır.
Buyurun bakalım.
Ya biz bunu yapacaktık.
Yemekten sonra.
Hadi gel karnımızı doyuralım sonra. Tamam, tamam mı? Hadi yemekten sonra. Hadi. Koş.
Ben de sana soramadım. Sen hiç bu avukatla konuşabildin mi boşanma davanı? Avukata yetki verebildin mi?
Sırası mı anne şimdi?
E bunun kollarını nasıl takacağız biz?
Sen niye zahmet ettin? Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kızlar mutfakta çalışıyor da ben de lavabodan çıkınca aldım geldim, şey yapmadım canım.
Anne bak bunların ikisini de tamamladım. Az kalacak bitiyor.
Bu çok güzel.
Ee, benim azıcık çişim geldi.
Yavaş.
Ama görmen lazım. Gitti geldi tahmin etmeye çalıştı ne var içinde diye. Öldü meraktan. Öldü. Çok alıştı sana. Özlüyor seni.
Ben de onu.
Faruk benim cuma günü bir doz daha ilaç almam gerekiyor. Emir sende kalabilir mi? Pelin'in işi varmış. Ben hazırlarım okul kıyafetinin çantasını.
Yok yok, sen çocuğun düzenini bozma. Ben gelir sizde kalırım. Seninle de Emir'le de ilgilenirim. Hatta buradan bir kız alalım yanımıza. Ben yokken akşamları o kalır yanında. Tamam mı?
Yok canım. Yani çok sağ ol. Zahmet etme.
Bu hastalığı yeterince tek başına yüklendin. Sen şu ikinci dozu aldıktan sonra biraz toparlan. Emir'le de konuşalım artık.
Emin misin?
Evet evet. Yeterince bekledik. Bu son iki ay içinde senden özür diliyorum. Yani kafam yerinde değildi. Çok dağınıktım. Ben seninle konuşacak enerjiyi bulamadım kendimde.
Biliyorum. Biliyorum. Ne kadar zorlandığını gördüm. Keşke Süreyya'ya sana ne kadar haksızlık ettiğini anlatabilseydim. Ayrıca bu kadar zor bir süreçten geçmene rağmen Emir'i hiç ihmal etmedin. Bunu çok takdir ediyorum.
Az bile yaptım.
Bak, gerçekten iyi değilsen biraz daha bekleyebiliriz.
İyiyim iyiyim. Merak etme. Daha iyi olacağım. Bundan sonra oğlumla kaybettiğim zamanı telafi etmeye adayacağım kendimi. Bundan emin ol. Gel bakalım aslan parçası.
Yapabildim mi?
Annen lafa daldı. Vallahi hiçbir şey yapamadım.
Vallahi bak şimdi.
Hadi şu karakterlere devam edelim.
Şimdi bak şimdi.
Ee, devam edelim hadi ya.